Herkese selamlar. Bu videoda sizlere Pyke oynuyorum arkadaşlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Biraz geç girdim. Bir iki video edit düzenlemesi yapmam gerekiyordu. Bu videoda sizlere Pyke oynuyorum.
Suya benzemez.
Böyle yeteneklerinden falan bahsetmeyeceğim sanırım. Çünkü biraz videoya geç girdim. Eğer video hoşunuza giderse de ilerleyen zamanlarda şey yapabilirim. Pyke nasıl oynanır detaylı bir şekilde anlattığım videoyu çekebilirim. Bu videoda şöyle genel olarak bir Pyke oynayalım.
Hayatı
Rünlerim bu şekilde. Şimdi çok hafif bir şekilde bahsedeceğim. Oyuna odaklanmak istiyorum daha çok. Q yeteneğimiz şöyle tutup adamı çekebiliyoruz. E yeteneğimiz ileri doğru atılıyorum ve adamları sersemletiyorum E yeteneği içerisinde kalanları. W yeteneğim görünmezlik kazanıyorum ve hareket hızı kazanıyorum. Bunlar iki oldu. Bunu yapmam lazımdı. Bunu yapmasaydım adam ölecekti. Bunu çekerim bu arada.
Bunların da özürleri bitmek bilmiyor.
Ulti yeteneğimiz de canı az olan, belli bir canı az olan rakipleri infaz ediyoruz. Orada az önce ne yaptım size anlatırken, Leona 2 olunca adamın üstüne dalacağı çok belliydi. E'si de tutunca havada Q ile çektim ki adama gitmesin. Bizim elemana gitse bizim eleman patates olacaktı çünkü. Q'ları tutturamıyorum. Biraz Q tutturmaya çalışmak lazım. Bu şekilde arkadaşlar.
Yutarken sayfası izlemek keyifliydi.
Biraz zor bir lane'deyiz. Böyle 3 olursak erkenden oynamaya çalışacağım. Bu arada ses benden geldi.
Yakında hepimiz suya gömüleceğiz.
O tutsa E ile içeri girer. Şey yapardım.
Dünyanın adaleti yok ama benim var.
İyi. Karşıda K'Sante var. Gwen var. O yüzden Pyke'ı biraz daha early'de tercih ettim ama bu elemanlar da sıkıntı çıkartacaklar. Beni nasıl stunladı bu adam ya? Şöyle bir şey yapacağım.
Şimdi balıkların eti.
Pasifim devreye girse bir vur. <laughs> Pasifim off. Pasif devreye girse can yenileyeceğim. Pasifi bir türlü devreye sokamadım. Minyonlara görüldüğümüz için. Pasif şu arkadaşlar. Aldığım hasarı biriktiriyorum. Etrafımda rakip varsa bu aldığım hasar biriktirme oranım daha fazla artıyor. Bundan kasacağız. Daha fazla artıyor. Daha sonrasında rakiplere görünmezken biriktirdiğim hasarı hızlıca iyileşiyorum. Bu kadar. Az önce o gri can rakiplere görünmezken, yani W içerisinde kimseye görünmezken iyileşiyorduk. Fakat göründüğüm için iyileşemedim. Neyse, orada Leona'yı kesmeyi başardık. Level aldım falan. Güzel oldu yani, tatlı oldu. Bizim eleman öldü. Yanlış yere kaçtı.
Çatısı.
Yapacak bir şey yok. Şimdi burada Draktharr alacağız arkadaşlar. Youmuu da tercih edenler var ama ben sanırım Draktharr alacağım. Çünkü içeri girdiğimizde Leona ile birlikte böyle çok büyük bir kitle kontrolü hemen uğramayalım. Direkt çıkalım.
Katliam bana geçici.
Zaten bayağı bir mobil hale geleceğiz ileride. Şu an değil ama ileride. Büyüyü kaçırmasaydım iyiydi aslında ya.
Hakkımı alacağım.
Şöyle bir...
Sonunda
Aa, onu ben almasam iyiydi ya. Neyse, en azından kill çıkarıyoruz. Bu açıdan fena değil.
Damarlarımda tuzlu su dolaşıyor.
Şimdi K'Sante'ye bir gidelim mi? Ultim yok ama ben giderim bir. Bir tur. Beni keser mi? Syndra'ya güveniyorum ya.
Zenginler
Bunları yiyelim.
canı bulanıyor.
Tamam, çok güzel. Adam çok güzel oynadı bu arada. Bir tık daha zorlasa bizi alırdı. Top lane'de Soraka'mız varmış. Bunu görmemiştim. Ya benim şeye gitmem lazım. Buraya gitmem lazım. Tek başına alır herhalde. Çünkü kule altı bırakmak istemiyorum. Bizim elemanı kesebilirler. Böyle tekrar lane'e gelelim. Çünkü şeyde 6 level. Ha, 5 levelmiş. Çok güzel oldu. Benim için tatlı oldu. Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu kötü. Bu kötü. 400 gold verdim. Bu kötü oldu ama bizim elemanlar keser onları ya. Tamam, çok güzel. Bizimki kesti onu. Bu güzel. Bu güzel. <laughs> Tamam, bunlar güzel oldu. Lane'e doğru gidiyorum tekrardan. Ultim var. Hatta ben direkt bu elemana geleceğim. Direkt K'Sante'nin yetenekleri bizi dodge'luyormuş. O biraz sıkıntı ama ben şöyle geliyorum. Tekrar gideceğim. Ah. Biraz şanssızlıktan az kalsın patates oluyorduk ama bizim elemanı tek buldular da Allah'tan dive atamıyorlar. <laughs> Biz midi kastırdık biraz, güzel oldu. Tatlı oldu.
Çok güzel. Tamam. Bizim elemana karşı olan görevimizi de yerine getirdik.
Dişleri kasaplı.
Hem bota yardım ediyoruz hem mid'e yardım ediyoruz. 4-1-6. Az önce neye öldüm? Bir kere ben öldüm de neye öldüm hatırlamıyorum. Gayet tatlı. Şu an oyun gayet bizim için tadında ilerliyor. Bir de soloya uğramak istiyorum ama. Hadi burayı alıp çıkalım. Çok güzel. Şeyin ultisi var. O yüzden ben şurada base atacağım. Jinx'in ultisi vardır diye düşünüyorum. Bu itemi alacağım. Sonra direkt şunu alacağım. Gerçi alamıyorum. 1000 lira olmuş bu. Önce bir şunu alalım. Sonra şunu alıyoruz. Sonra şu itemi alacağız. Totem temizlemek için. Şöyle hemen uçuyorum. EW çok büyük bir mesafe kat ediyoruz.
Ağzımızı açıp kendimizi suya bırakmamız yeter.
Buraya geliyorum. Bir dakika, onun canı. Ama onun canı çok azdı ya. Görmedim canının o kadar az olduğunu görsem. Ulti atsam direkt kesebiliyormuşum. Görmedim canının o kadar az olduğunu. Bir tane daha vursa patates olurdu Jinx ama. Ya kesti onu ya herhalde. Güzel. Güzel takım, gayet güzel. Ben soloya gitmek istiyorum. Bir de soloya yardım edelim. Solo elden ayrı kalmasın. Soloya gidiyorum şimdi. Ultime 28 saniye var. Ama 10 saniye.
Aptallar.
Peki.
Tutarım burayı. Aa. Neyse. Sıkıntı yok. Kötü oldu. Çünkü biz geldik diye Soraka'yı kesti adam. Bu burada. Bu biraz hasar alsın. Ben buna girerim.
Buraya kadar. Aman verme. Bir rakip katledildi.
Bu kötü oldu. Bu kötü oldu.
Son nefesini verdi.
İki kere falan çok boş öldük. Daha düzgün oynayabilirdik. Daha güzel oynayabilirdik. Şeyin sıçrası yok galiba. Ya da var mı? Bilmiyorum. Ben buraya bir koşayım. Varmış. Ya da bot lane'e koşayım. Şey biraz yardım edelim. AD carry'mize biraz yardım edelim. Aldığımız ayakkabıyı kullanalım. Bizimkine dalıyorlar.
Yerle bir etti. Bir rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Tamam. Biz yine <laughs> yapmamız gerekeni yaptık arkadaşlar. Jinx ulti atarken direkt onun önüne geçtim. Sıçrayla ve ultisini engelledik. Tatlı oldu.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katlettin.
Bu sefer Sante olmadığı için aynı şeyi tekrar yaşatmam. Mid'e gidiyorum. Bu var. Bu arada bunu almak isteyen olursa. Sante geliyor. Bizim eleman güvende. Buraya öyle bir şunu açalım.
Ama
Bunu alabilir aslında.
Kulen yerle bir oldu.
yeni parmağımın altında işi.
Oradan gitmese keşke.
Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Bunu kovalayacağım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Peki.
Panik kokusu alıyorum.
Durdurulamıyor.
Burayı oynarız. Ultim var. Ona güveniyorum. Jinx'e bir tane dokunsak zaten adam ölür büyük ihtimalle. Burada pembesi vardı. Beni nereden görüyor ya?
Çöküyor.
Seriye bağladı.
Tamam. Ulti bitti. Artık çıkabiliriz. Şuradan bir can alalım. Verirse. Vermiyor. Bütün takım bot lane'e toplandık.
Kulen yerle bir oldu.
Ben öldüm mü? Ben öldüm. Kötü oldu. Bizimkiler orayı toplar büyük ihtimalle de benim ölmem kötü oldu. Hiç asist de alamadım. Çok boş öldüm. Kimseye dokunamadan çok patates olduk. Çok boş patates olduk. Şimdi burada Umbra'yı neden tercih ediyorum? Şeyden dolayı. Totem görmekten dolayı. Bunu tercih edebilirim ama şu an 60 saniyede çok da önemli değil o yüzden. Şunu alabiliriz, şunu alabiliriz. Şunu almamız sanırım bizim için daha mantıklı bir tercih olacaktır. Şuraya gidelim. Bu adamı keseriz. Tutuşturum da var. 1-5.
Tüh. Ultiyle alamadık. Benim support itemini tamamlasam güzel olur. Çünkü bayağıdır minyon alamıyorum. Bunu tamamlamak lazım.
Bir rakip katledildi.
Tamam. O da olur. Ne oluyor? Bir ping girdi. Şimdi ultime 20 saniye civarı bir süre var. İtem de tamamlandı bu arada.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Seriye bağladı. Bir rakibi katletti.
Tamam, ben onu kestim de buradan nasıl çıkacağım?
Bir rakip katledildi.
Güzel. Aa, öldüm sanırım. Güzel, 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 güzel. Çıktık. Çok eğlenceli bir oyun oluyor bu arada. <laughs> Benim için.
Bir kuleyi
Yani her yere yardım ettik, her yere gittik, geldik falan. Bunu alsak bu adam bizi keser böyle ki.
Takımından biri
Keşke şunu alsaydık. Ultim yok. Anam yok. Tamam, buradan çıkalım artık.
inhibitörü havaya uçurdu.
Bizi kesmesin de. Güzel.
Ezip geçiyor.
<laughs> Adamı buraya çektim de. Nasıl keseceğiz bunu? Ya manam yok ki ya. Gerçekten manam yok.
Yani mana yine harcadık, iyi mi? Bir türlü mana biriktiremedim. Ultiye bir türlü mana biriktiremedim ya. Ben base atıyorum. Mana ihtiyacım olduğu için base atıyorum. Yoksa base atmam ama manamızı bir tazeleyelim. Buradan da şöyle W'ye basıp gideceğim sadece. Bu arada takım gerçekten çok iyi. Jhin güzel oynuyor. Syndra güzel oynuyor. Top lane Soraka iyi iş yaptı. O kadar değil. Ultim bitecek. Ultimizi bir atalım.
Destan yazdı.
Buna koşuyorum. Bana çok küçük ping giriyor. Neden bilmiyorum. Ölmemize yol açar mı? Yok. Herhalde ölmem.
Seriye bağladı.
Tamam. Kill aldık. O da güzel. Tuştur attım bir de o adama. Anda yok oldu. Buradan şöyle çıkarım. Buradan oyunu bitirebiliriz aslında.
Aman verme. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yapacak mı bir şey? Yok. Yapamadı.
Buraya kadar.
Yapsa ultim vardı da. Manam mı bitti? Ha yok. Ultim bekleme süresine girmiş. Bir an ne manam bitti sandım. Tamam, çok güzel. İşler yine tıkırında. Çok güzel kill alıyoruz. 13, 4, 15 oynuyorum. Ve bütün takım aşağı yukarı böyle. Kha'Zix çok iyi. Bizim takım şu an harika. Karşıda K'Sante ve Leona biraz pasif kaldılar. Çok fazla ölüyorlar. Çünkü biz çok mobiliz. Ya Soraka çok güzel bir tercih olmuş Gwen'e karşı. Hem lane'de çok fazla kill vermedi. Hem de bize çok fazla yardım etti.
Bir rakip katledildi.
Ben devam ederim bu arada. Derken sur veriyorlar arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.